Merhaba dostlar, bugün sizinle birlikte farklı bir model yapacağız. Bununla etoller, hırkalar, e, şallar örebilirsiniz. Şöyle tuttuğumda bademleri görüyorsunuzdur sanırım. E, şimdi küçük bir parça başladım ben. Yine küçük bir parça başlayacağım. Bu ipim birazcık daha kalın bir koton ip. Ben şimdi daha ince, farklı bir iple yapacağım. Hem kalın hem de ince model, modelimiz nasıl görünüyor? Bunu rahatlıkla karşılaştırabileceksiniz. Ee, başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız yeni yüklediğim bütün videolardan haberdar olursunuz. Farklı farklı modellere hemen ulaşabilirsiniz. Evet dostlar, şimdi başlayalım. Şimdi bir başlangıç ilmeği yapıyorum. Ondan sonrasında on beş tane zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş zincir çektikten sonra iki tane başını doladım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincirimize batıyorum, çıkarttım. İkisini bir aldım. İkisini bir aldıktan sonra bir, iki, üç tane ilmeğim oldu. Başını doladım. Şimdi bu değil, yanındaki zincirimize ikisini birlikte alıyorum. Başını doladım. Yanındaki değil, diğer zincire ikisini birlikte alıyorum. Daha sonra şu bir, iki, üç sondaki üçünü birlikte topladım. üç tane kaldı. İkisini bir, ikisini bir aldım. Şimdi başını iki kez doluyoruz. Yanındaki hemen zincir atlamadan ikisini, ikisini, ikisini bir alarak üçlü trabzanımızı yaptık. Şimdi bir tane zincir çektim. Başını iki kez doladım. İkişer ikişer çıkartıyorum. Tekrar ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Üçlü trabzanımızı yaptık. Şimdi şu alt kısmı oluyor. Bu da yukarı kısmı. Bunu kapatacağız. Bunu da genişleteceğiz. Bir dahaki sıramızda. Şöyle göstereyim. Şuradan başlıyoruz. Şu kısmı yaptık. Şu V'yi yaptık. Şimdi tekrar ters V'yi yapacağız. Şimdi iki tane doladım. Zincir atlamadan ikisini bir aldım. Üç tane ilmeğimiz var. Başını tekrar doluyorum. Bir tane zincir atlayıp diğerine ikisini bir alıyorum. iki, dört tane ilmek oldu. Başını doladık. Bir tane zincir atladık. İkisini bir aldık. Şimdi beş tane oldu. Üçünü topladık. iki, iki.
Evet, şimdi iki kez doladık başını, hemen dibindekine batıyorum. iki, iki, iki. Üçlü trabzan yaptım. Bir tane zincir, iki tane doladım. Alt kısmından ikişer ikişer bir zincir çekiyorum. Üçlü trabzan yapıyoruz tekrar. Evet. Şimdi iki tane doladım. Dibindeki zincirimiz, son zincirimize, pardon, ikisi, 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 üçlü trabzanımızı yaptık. Birinci sıramız bu şekilde tamamlanmış oldu. bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. Çevirdik arka tarafını. Bakın şu V'miz var şimdi. İki tane doladık. Hemen şu kısma batırıyoruz. İkisini bir çıkarttık. Başını doladık. Yanındaki bacağımızdan tekrar çıkartıyoruz. İkisini. Başını doladık. Yanındakinden ikisini. Şimdi beş tane oldu. Üçünü birlikte topladım. İkisi, ikisi. Bakın bu şekilde bademimiz oluştu. Şimdi bu kısmı yapacağız. Başını iki kez doladık. Orta kısmımıza batırıyoruz. Üçlü trabzanımızı oluşturduk. Bir tane zincir çektik. iki tane doladık. Şuradan alt kısmına doğru batırıyoruz. Üçlü trabzan, bir zincir. Tekrar üçlü trabzan. Şimdi iki kez doladık. Şöyle orta kısmına batırıyoruz. İkisini çıkarttık. üç, üç tane ilmeğimiz var. Yanındakinden ikisini aldık. Yanındakine batırıyoruz. Tekrar başını dolayıp ikisini aldık. Üçünü çıkartıyoruz. İkisi, ikisi. Evet. Bakın tekrar bademimizi oluşturmuş olduk. Başını doladık. Şimdi şurada orta kısmına batırıyoruz. iki, iki, iki. Bir zincir. Bir zincir.
Evet. Şimdi bir zincir çektim. iki tane doladım. Şuraya batırdım. iki, iki, iki. Kenarından devam edecek olan kısım. Evet. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört tane zincirimizi çekiyoruz. Döndük. iki tane doladık. Orta kısma battık. üç tane ilmeğimiz oldu. Başını doladık yanındakine. Başını doladık yanındakine. Üçünü çektik. İkisi ikisi. İki kez doluyoruz. Üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincir, iki tane doladık. Tekrar üçlü trabzan. Bir zincir, üçlü trabzan. İkisini. Model çok kolay, karışıkmış gibi görünüyor ama hani elinize ipinizi, tığınızı aldınız mı bir başlarsanız ondan sonrasında rahatça devam edersiniz. Evet, üçlü trabzan, bir zincir. Bir zincir, başını doladık. Yandaki zincire üçlü trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincirle diğer sıramıza çıkıyoruz. Şimdi başlangıçta on beş tane yapmıştık. on beş tane yapınca bu şekilde bir, iki, üç, dörtlü bir şeyi oluşturmuş oluyoruz. Modelimizi oluşturmuş oluyoruz. Bunun katları şeklinde zincirimizi çekerek e, yapacağınız şeye göre etol, şal veya işte e, hırka örecekseniz ona göre zincirimizi artırabilirsiniz. on beşin katları şeklinde artırma yapabilirsiniz. İsterseniz otuz başlarsınız, otuz zincirle kaç santim olduğunu ölçüp ona göre çok daha rahat başlama şansına sahipsiniz. Modeli de öğrenmiş olursunuz. Evet dostlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Bu modelimizde bu kadar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.